Erfelek Şelalesi'ne gideceğiz.
Tamam. Ay bir şelale görelim artık ya.
Evet, artık görelim. Ama o yedi katını da çıkmayacağız.
Yok. <laughs>
<laughs> beş gün olunca böyle tabii bir şeylerden kısmak zorunda.
Gördük mü gördük. Evet, aynen.
Evet yani.
Koştur koştur.
Merkezde de görülecek çok yer var. Sinop Cezaevi var mesela. Ben daha önce gördüm orayı. Esra orayı görmek istemiyor özel nedenlerden dolayı.
Giremiyorum ben. Evet. Ha.
Evet yani oradaki yaşanmışlıklar, işte bir sürü şey psikolojik olarak ters geliyor. Ee, o yüzden oraya girmeyeceğiz. Akgöl var. Orası da bayağı hani şey harcamak gerekiyor. Efor harcamak gerekiyor. Siz gidebilirsiniz. Ben listemi çıkardım. Bizim günümüze, şartlarımıza, havaya göre hareket ediyoruz. Ee, bugün rotamızda Erfelek Şelalesi var.
Şelale.
Akşamı nerede bitiririz bilmiyoruz. Doğaçlama gidiyoruz. Ama tabii listemde bir sürü yer var. Hepsini az sonra göreceksiniz. Hadi bakalım. Şu an televizyonun ilk kurulduğu yıllardaki gibi konuştum.
Evet gerçekten.
Hepsini az sonra göreceksiniz.
Biraz daha. Biraz daha.
Oo, dikkatimi çeken bir şey var burada. Kestane çikolatası.
Eyvah eyvah.
Nasıldır acaba?
<laughs> Sence nasıl?
Bursa'daki şeye benziyordur, çikolatalı kestane şekerine.
Evet, aynen.
Nasıl?
Aa, çok güzel.
Erfelek Barajı.
Evet.
Su azalmış sanki biraz. Yavrum, ne haber? Ne haber? Biz yine şahıs olarak giriyoruz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aslında böyle girmek iyi, biliyor musun?
Nasıl?
Yürümüş oluyorsun.
Ha evet tabii canım. Çok güzel, mis gibi.
Hem de içerinin havasını kirletmiyorsun. Kocaman dizel arabayla içeri girip havayı kirletmiyoruz.
Evet de dışarıda kirletiyoruz. <laughs> Affedersin.
Sen beni niye bozuyorsun ya?
Biz ne hangi şelaleye gitsek hep kuruydu.
Evet.
Hep hayal kırıklığı yaşadık. Şu an oh be.
Bundan yedi tane daha var.
Yedi tane değil, bir tane biz çıkarırız. <laughs> Bakarız.
Değil mi?
<laughs> Ya yedi tane <laughs> için şu an kondisyonum uygun değil yani.
Evet.
<laughs> No.
Oh. Oksijen çılgınlığı.
Az önce çektiğimiz en alt kademesiydi şelalenin. Bir üstündeyiz şimdi. Muhteşemmiş be. Nasıl? He?
Ne diyeyim? Ne diyeyim yani?
Müthiş bir jungle değil mi burası? Şuraya bakar mısın?
Çok güzel ya.
Müthiş bir tabiat. Jungle demeyelim şimdi. Türkçemiz varken.
Lütfen.
üç numaraya doğru gidiyoruz. Yıllardır göremediğimiz, yıllardır göremediğimiz şelale işte buralar.
Ah, indiriyorum. Sonunda.
Sonunda. Şuraya bak.
Bu işte şey, ay o onun tepesi değil.
Ağaç devrilmiş kocaman. İyi ki gelmiş miyiz?
Kesinlikle.
Süper.
Kesinlikle.
Evet, yemek molası. Tır parkında.
Denize nazır. <laughs>
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Gidiyorum öyle. <laughs> Aman, değil mi?
Evet.
Dolmaları pişirmişim, Esra'yı çarşıya gönderirsem. Neredeydi, diri diri deydi, Ayşe'nin tabakları. Karadeniz manzarasıyla akşam yemeği. Oh. Bu kız yemek yapmıyor mu diyenlere gelsin.
Ya. <laughs> Gelsin ama. <laughs> Şey yapacaktım ha, yapma öyle şey ama <laughs> gelsin.
<laughs> Yerim seni. Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım benim.
Evet, bugünlük kayıt bu kadar. Burada kalmayız herhalde. Bakarız duruma göre.
Evet. Aha.
Doğaçlama gidiyoruz.
Tamam.
Evet.
Buluruz kalacak bir yer.
Bir yemekten başka bir yemeğe. Ama bu sefer neredeyiz?
Sümela. Sümela. Sümela.
Sümela.
Ben hep Sümela diyorum.
Sümele. Ben anlıyorum seni.
<laughs>
<laughs>
Sümela Manastırı'ndayız.
Evet.
Buraya kadar geldik.
Bir delilik yaptık. Bir delilik yaptık. Gece dört beş saat yolculuk yaparak Trabzon'a geldik.
Ay evet.
Nerede uyuduk?
<laughs> Tabii ki.
Opetto.
Ama bu sefer zorlu oldu bulmamız.
Evet. Zor.
Ya bulmamız değil, şöyle çok fazla benzin istasyonu vardı ama alanları çok ufaktı. Değil mi? Alanları çok ufaktı.
Kesinlikle.
Ee, kalamadık oralarda. Git babam git, git babam git. <laughs> <laughs> Ayaklarım cücüştü.
Kamplar da bu mevsimde kapalı oluyor.
Evet ya.
Türkiye'nin kanayan yarası.
Evet.
Biz niye geçemiyoruz o aradan ya? Bütün karavancılar o aradan geçebiliyor, biz geçemiyoruz.
Neden acaba? Ha? Halbuki inceciyiz.
Beni geçen hafta itfaiye kurtardı orada.
İnce.
Aracınızı otoparka park ediyorsunuz. Minibüslerle yukarıya çıkarıyorlar.
on iki liranızı rica edeyim. Kaybetmeyin abi. Bunlar gidiş dönüştür.
Tamam. Gidiş dönüş. Tamam.
Şu araca geçin abi. iki üç dakikaya çıkar.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam abi, sorun.
Otoparktan dolmuşlara biniyorsunuz yukarı çıkmak için. Kişi başı altı lira. iki liram var. Taktik yapalım mı?
Ne yapalım?
Şimdi bir minibüs insan geldi.
Aha.
Onlar hemen manastıra doğru gidiyor. Biz Aya Varvara Kilisesi'ni gezelim o esnada.
Ha.
Ha?
Evet, güzel.
Hadi gel.
Aferin.
Bu mevsimde buraları böyle yakalamak hem güneşli hem boş ne kadar zor değil mi?
Ya evet. Ben kesin yağmur olur sanmıştım ha. Gerçekten.
Ben yani Karadeniz ve yağmur.
Yağmurluklar, evet.
Kasım.
Yani hatta gittik yağmurluk mağmurluk falan aldık, ne olur ne olmaz falan.
Bambaşka bir şey ya.
Yeşil yeşil. Henüz daha şeye gelemedim.
Evet.
<laughs> Sümele'ye gelemedim yani.
<laughs>
Manastıra.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Siga siga, siga siga.
Siga siga.
Rumca'da yavaş yavaş demek.
Hmm.
Sevgilim, benimle şu bankta heyelan heyecan yaşamaya ne dersin?
Seve seve.
He? <laughs> Şunun güzelliğine bak.
Ya inanılmaz.
Şunun güzelliğine bak.
Wow. <laughs> Kök salmak bu herhalde.
Gidiyor bak, böyle gidiyor. Bu kadar muhteşem bir şey. Bu kadar kutsal bir şey.
Çok acayip ya.
Ama gel gör ki birilerinin çıkarları uğruna bunun milyonlarcası, dünya geneline bakarsak trilyonlarcası acımadan kesiliyor.
Bir baltayla <laughs> gidiyor.
İnsanoğlu doymuyor. İşte ben kutsal diyorum, ulu diyorum. Bazıları da bana ne lan diyor.
Oku havam oku, teravih kıldırırsın, teravih kılır. Benim gibi dertli söyler de güldü, vursun havam havala, vursun düşer havam kocaya. Gitme pergi bana kalırsın, pergi bana düşer yuvarla, vursun havam kocaya. Gitme pergi bana kalırsın, pergi bana kal.
Ah, ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim canım, sağ olun.
İyi ki varsınız abi.
Vallahi.
İyi ki
Ne güzel.
Sizler de iyi ki varsınız.
sizin gibi güzel yürekli insanlar var.
Şu, şunu merak ettim abi kamerayı.
Abi bu <laughs> kamera aksiyon kamerası.
Aksiyon.
Her türlü bununla koşuyorsun, ediyorsun. Hiç titreme olmuyor görüntüde.
Allah Allah.
Evet abi. Bunları mesela bak şu enstrümanlara da takılıyor. Müzisyenler de kullanıyor bunu. Yakın çekim enstrümanın, işte kemanın, ne bileyim.
Peki öyle uzak çekimleri almaz mı?
Almaz. Bu yakın yapamıyor bunun gibi.
Anladım. Ama şey olarak diyelim elli altmış metre yakına şey diyor.
Yani evet, daha çok genel gösteriyor. İnsan gözü gibi biz nasıl yakınlaştıramıyoruz, o da yakınlaştıramıyor.
Maşallah ya. Kaç lira bu makineler?
Bunlar valla üç civarı bunlar. üç bin lira.
üç milyar.
Ha, evet.
Vallahi.
O az değil. Bir, alıp bir Murat yüz yirmi dört taksi.
E, değil tabii.
<laughs> Vallahi yüz yirmi dört alırız bunu.
Neyse isminizi bağışlayın.
Çok doğru.
İlker.
Esra.
Esra.
Hemen Türkiye atayım. Eşiniz değil mi?
Aa,
Evet.
Tamam.
evet eşim.
Kaldım gurbet ellerde, ben şimdi niye diyeyim? İlk ile Esra'ya mutluluklar dileyim, mutluluklar dileyim. Bu güzel türküleri sizin için söylerim, sizin için söylerim. İlk ile Esra'ya mutluluklar dilerim, mutluluklar dilerim. Kapısının önünde oluklar ediyorum. Mevlam versin sizlere ömür boyu mutluluk. Her Ağustos on beşte ayın yaparlar ayın. Ey Kerlanda Esra bir yastıkta kocayın. Burada horon olmayı size çıkalım diye. Bu maç geldi Necdet'ten olsun mutluluk size. Yaylacıyım yaylacı, oldu kaymacı. Sana teşekkür ettim ey gidi kameracı. Derenin derincesi, akarsuyun incesi. Ya bak nasıl çalayı Necdet'in kemencesi.
Ya ağzına sağlık.
Harika.
Sağ ol kardeşim.
On numara.
Emeğine sağlık. Gerçekten
İyi ki
Sağ ol,
çok güzel.
varsınız abi.
sağ ol.
Çok çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Memleket neresi?
Biz İstanbul'dan geldik de. <laughs>
Ha?
Ben göçmenlik var, çerkeslik var.
Ben Çanakkale.
Ee, karışık bir.
Ya sonuçta adamsın da bitti.
<laughs>
Eyvallah, eyvallah.
Kalbin temiz olduktan sonra nereli olursan ol.
Aynen öyle abi.
Aynen öyle abi.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle. <laughs> Hadi bakalım.
Kolay gelsin. Hoşça kal.
Kolay
Sağ ol.
Allah razı olsun yavrum.
gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun, çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun, yolunuz açık olsun.
Sağ ol abim benim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
<laughs> Bayıldım.
He? Adımıza Türkiye yaktı.
Türküler var.
<laughs> Süper oldu.
<laughs> Gençlerle. Ya ben şu çok ya güzel müzik mi geliyor bana mı?
Evet, şu kafeden. Oh, nasıl yapmışlar, nasıl onarmışlar buraları. O tarihlerde o teknolojiyle buraları nasıl onarmışlar değil mi? bin dokuz yüzlerin başında.
Neler neler yapıyorlar.
Vallahi neler neler yapıyorlar.
Ay. Ben şunu gördüm bu gezimizde İlker.
Evet, kondisyona ihtiyaç var değil mi?
Acil spor yapmam. <laughs> Yok yani.
Oy ah.
Wow. Oh.
Vay vay vay.
Ay İlker şaka gibi değil mi?
Parasını yüzde yüz hak edenler de bugün. Şimdi buraya taşlar düşmesin diye bu tel örgüyü geçiriyorlar ki burası daha uzun ömürlü olsun. Yoksa her düşen taşta burası kapanabilir. Alın teri. Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Bundan ne anlıyorsun ya? Bundan ne anlıyorsun? Kimileri ismini yazar.
Evet.
Bak kimileri de canını dişine takarak aylarca yıllarca bunları restore etmeye çalışır.
Yaşatmaya çalışıyorum.
Adamlar orada asılarak burayı korumaya çalışıyor. Oraya file örüyor taşlar düşmesin diye. Müzik ne kadar önemli değil mi? Bizi buraya müzik çekti mesela.
Evet.
En çok hangisi gidiyor teyzeciğim?
En çok darlandım gitti.
Darlandım değil mi? Herkes darlandı artık. <laughs> Maskelerden, stresten artık darlandık.
Vallahi.
Sen de mi darlandın?
Darlandım. <laughs>
Yerimiz. Ya gelmişken boşaltın ya. Böyle. Özellikle dışarıdaki tuvaletleri boşaltabiliyorsunuz. Boşalttım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Paralar yine gitti. <laughs> Evet, su bitti. Şuraya suyumuzu dolduralım. Nasıl buldun Sümela'yı?
Güzeldi ama e, ya bilmiyorum, belki ben çok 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 gözümde büyüttüm.
Güzeldi değil mi?
O da olabilir. Doğası efsaneydi bence.
Drone uçuramadık, yasakmış. Sordum orada herkese. Özel izine tabiymiş.
Ya bilmiyorum, sen çok etkilendin mi Sümela'da?
Yani şöyle etkilenmedim. Çok inşaat vardı ya, o yüzden çok şey yapamadım.
Evet belki de, evet olabilir.
Hani e, hissedemedim.
Evet. İçine giremedi. Aynen ben de.
O, o dokunun bende yaratacağı şeyleri biliyorum aslında, hani hisleri.
Evet.
Ama onu onu şey yapamadım. Daha çok neden etkilendim? Asılarak çalışan adamlar oldu.
Çalışanlar, evet ben de çok etkilendim ondan ya. Gerçekten.
İlgimi çeken başka bir şey de bütün o e, resimlerin, oradaki figürlerin yüzleri kazınmıştı.
Hı hı. Evet aha. Benim de o çekti. Çok acayip.
Neden acaba? Bunu bir araştıracağım. Belki bilmiyorum. Ee, bir, yani evet, ben de kötü düşünmek istemiyorum ama ya bu Türkiye'nin çok önemli bir değeri.
Kötü düşünmek istemiyorum ben. Ee, Sıva.
Bunu görmek için insanlar nerelerden geliyor?
Çok yazık ya.
Dünya çok saçma bir yere gidiyor sevgilim valla.
Yani boş, biz niye bu kadar takıyoruz o zaman? Takmayalım.
Ama takmayalım da. Ya şimdi bak biz neden?
Takmayalım yani. Gerçekten.
Bak biz takmıyorduk, tamam mı? Ee, şehirde gözümüze batmaya başladı bu tip şeyler. Sonra ne yaptık?
Ha evet.
Takmayalım, doğaya kaçalım dedik.
Evet. Evet doğada da bulmaya başladı.
E doğada da şimdi karşılaşmaya başladık.
Doğru diyorsun evet. Evet.
E, tarihi yerlere gidelim. Biraz e, bir şeyler görelim, öğrenelim. Kültürleri tanıyalım diyorsun. E, gidiyorsun. Tarihi yerlerde de bu tip şeylerle karşılaşıyorsun.
Evet.
E biz nereye gideceğiz daha?
Darlandım.
Darlandım. Ne yapalım artık yani? Hani ne, nereye kaçacağız? Nereye gideceğiz?
Ay evet. Neyse havamız çok güzel.
Hava muhteşem arkadaşlar. Gerçekten hava muhteşem.
Ya o kadar güzel bir zamanda geldik ki e, ya akşama inşallah <laughs> değişmez birdenbire.
Şu ana kadar
Şu ana kadar yapılabilecek en akıllı hareketi yaptık ve taksiyle geldik buraya.
evet. Kesinlikle.
Çünkü ger imkan ihtimal yoktu. Biz gelemezdik yani.
Kesinlikle gelemezdik.
Hani hayır.
Biz hayır işi sattık. Ee,